Arkadaşlar bugün sizlerle Roblox örümcek oyunu oynuyoruz.
Evet, biz size yazacağız ismini. Merak etmeyin.
Zaten adı tam örümcek.
Evet, ismi Orumcek.
Aa, örümceği buldum. Aa, kapı full boş.
Dikkat et Eymen.
Tamam. Ama çok...
Kapı açık mı?
Evet açık. Şuradan geçmek.
Kim açtı kapıyı ki?
Birisi açmış. Ne oldu birisi öl... Gel örümcek gel osur.
<laughs>
Şöyle yandan geçebilirim diye korkuyorum. Hadi gel. Gel.
Koş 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 koş.
Bitirdim.
Oyunu bitirdik arkadaşlar.
Oyun işi böyle oluyor. İlk baş oyun böyle bitiyor. Gösterdik.
Oyun böyle bitiyor arkadaşlar.
Kaçtın.
Kaçtık.
Şimdilik.
Şimdilik.
Neden böyle diyor ki?
Çünkü şimdilik kaçtık. Başla hemen oyuna.
Dur dükkanda örümcek alacağım. Ne alsam? Bunu alıyorum. Bak. Allah'ım inşallah ben örümcek olurum. Ne var?
Şu an bir maça giremiyoruz.
Kim var? Sen bu osuruklu kız mı var? Zaten bitti ki oyun. Neredeyse bitti. Kaç saniye kaldı? Ya çocuk çıksana.
Arkadaşlar bekleyin. Maça gireceğiz.
on altı, on beş, on dört, on üç, on iki saniye.
Bitti. Maç bitti hemen.
Tamamdır.
Oyna. Niye oynamıyor ya?
Birazcık deniyoruz. Bekliyoruz.
Bir daha bas.
Ha oldu.
Şimdi başlıyor arkadaşlar.
İlk ben varım. Çünkü ben bir oyun kurucusuyum. Arkadaşlar yetmiş Roblox'ta kendimize ait oyun kuralım mı?
Kuramayız ki.
Kurabiliyoruz aslında.
Arkadaşlar bunu yapmanın sebebi bilgisayar ve bize bilgisayar yok.
Evet aslında ablam var da oyun bilgisayarı değil de kesinlikle yapmamıza izin vermez. Yükleniyor. Örümcek ben olayım, örümcek ben olayım.
Bakalım kim örümcek?
Örümcek birisini kokluyor. En son koklayan bak.
Bakalım Eymen mi koklanacak?
Bu kız oldu.
Bu kız oldu arkadaşlar ya.
Kafayı yiyor. Bak.
Kafayı yiyor arkadaşlar.
Böyle ı, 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 ı yapıyor.
Geç Eymen orayı.
Ve bu yüzden başka bir adamın ha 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 ha.
Eymen yanın, yandan geç.
Ama cidden sen iyi bir çocuksun Jox beş.
Oh!
Çok hızlı geçiyor arkadaşlar, okuyamıyorum. Sana biraz danaş mor ne dedi?
O gürültü de neydi? Oh, muhteşem bir şey değil. Ama gidip kontrol etmeliyim. Hemen döneceğim. Ö, gitme, gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam.
Ve amcamız bence örümceğe.
Koş.
Amcamız örümceğe dönüşüp öldü.
Öyle bir şey değil.
Amcamız öldü.
Ama şey, az önce de örümceğe bir şey girdi ya, örümcek oldu.
Evet arkadaşlar.
Bir kabin, belki orada yardım bulabilirim. Burası örümceğin evi. Az önce çünkü gösterdik. on dakikamız var. Koşun. Herkes anahtar bulsun. Onları da açın hemen. Yoksa on, hiçbir şey yok. Şu an fakir kalırız. Al turuncu anahtar. Bu hiçbir şey yaramaz ki şu an. Şu an hiçbir şey yaramaz. Başka bir şey bulmam gerekiyor. Pompa falan filan bir şey. Anahtar. İşte örümceklerimiz geldi.
Örümcek geldi arkadaşlar.
Neden burası bu kadar küçük? Çünkü C dört ile hiçbir şey açamadık. Ya neden hiçbir şey? Aa, levye. Karga yani. Böcek ilacını direkten alıyoruz. Arkadaşlar böcek ilacı. Allah, yanlış yere sıktım. Neden bu X bu yanlış yere sıkıyor? Tamam, boş bir yalan oldu. Böcek sprey yalan oldu. C dört nerede? C dört var mı? Bir şeyler bulun. Allah öl. Aa, kaçan. Fikrim değişti. Kaçan. Aa! Ödümü patlattım be. Aa, örümcek tamam. Teşekkür ederim örümcek. Sen bana birazdan örümcek ilacı sıkacağım. Tamam birazcık. Dur, korkuyorum. Korkuyorum. Tamam. Şuradan aç. Tamam. Örümcek gelirse. Ya daha hiçbir şey yapmadık. Böcek var, spreyi var var zannetsem.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Açmayı unutmayın.
Bay bay. Kendinize iyi bakın.